Babamla konuştum ben sevgilim. Şu araziyi şirketi bir göster dedim. Okuldan sonra gideceğiz bakmaya. Sen de gelmek ister misin?
Yani bilemedim, doğru olur mu?
Ya olur tabii, niye olmasın? Eğer sen gelmek istiyorsan bir sıkıntı yok.
Olur o zaman gelirim.
E süper. İşin yok değil mi senin çıkışta?
Yok yok.
E tamam o zaman.
Günaydın millet.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın çocuklar.
Ha hocam.
Günaydın hocam.
Oturabilirsiniz. Evet çocuklar, geçtiğimiz ders ne demiştik en son? Şiir yazanınız varsa okusun dinleyelim bu ders demiştik. Var mıymış aramızda bir şair? Çıksın bakalım. Yok mu gerçekten?
Hocam şiir böyle bir çok sıkıcı değil mi ya?
Hocam bunlar da duygu ne gezer? Duygusuz bunlar. Ben size bir tane şiir patlatayım mı? <clears throat> Sensiz geçmesin bu yaşam. Senin için bütün kavgam. 1925'te doğdu şanlı Göztepe'miz. Issız kuytu köşelerden. Nasıl hocam?
Oğulcan şair gibi okudun. Sende o potansiyel var.
Ben zaten vermiştim, besteleyip Göztepe'li arkadaşlara vermiştim. Onlar da sağ olsunlar devamını getirmiş.
Sen Göztepe'li misin?
Tamam ama sempati besliyorum, ne olacak ki?
Hocam ben aslında günlük yazıyorum ama okumam gizli.
Biz de çok merak ediyorduk günlüğünü.
Ya sana ne be salak, sana mı söylüyorum?
Çocuklar lütfen. Şiir yazanınız yoksa kapatıyorum bu konuyu.
Kapatmayın hocam. Çünkü vardır birileri. Sen niye şiir yazdığını Aybike'den saklıyorsun? Biliyorum yazdığını. Gördüm evde.
Ya tamam boş ver be Elif. Dalga geçer şimdi Aybike.
Bak kendin ol. Aybike sevecekse seni öyle sevsin.
Hocam ben deniyorum ya şiir yazmayı.
<laughs> Bir dakika bir dakika ya, bu şaka değil miydi? Berk sen cidden şiir mi yazıyorsun?
Evet yazıyorum sevgilim. Duygulu bir adamım ben, yazamaz mıyım?
Okumak istersen dinleriz Berk.
Olur hocam, okuyayım. Arkadaşlar bu arada dalga geçmezseniz sevinirim yalnız.
Bakacağız.
Yok oğlum saçmalama, niye dalga geçelim? Ben şimdiden kıskandım bile yani. O kadar.
Güneşten daha büyük gezegenleri neden elle tutmuyoruz? Niçin kalbimiz bazı birden ve aniden üzülür? Niye herkes birlikte yıldızlar hakkında konuşmaz? Nasıl kimsenin anlaşılmadığı zamanlarda havaya bakarız? Nereden doğar güneş en çok ve nasıl azalır öyle kendi dururken? Nedir beni gamzelerine düşmekten alıkoyan?
Bir güneş patlaması olabilir misin sen acaba? Sen gamzesini tek bakışta seçtiğim ay tarlam, meteor çarpmam. İyi haberim. Hiçbir şey umurumda değil. Sen hariç.
Ya! Ya saçmalama! Çok iyiydi be!
Bayıldım.
Ha, gerçekten beğendin mi?
Çok güzel olmuş. Ben de varım ama değil mi içinde?
E tabii ki de varsın.
Şimdi sıra Ömer'de. Ömer okuyacak.
İş çıktı başımıza.
Yalnız oğlum şaka maka bayağı bitirdin bizi yani. De yani çıtayı yükselttin çok fazla, onu ne yapacağız bilmiyorum. Bak bakıyor burada. Tamam denerim bir şeyler denerim bu kadar olmasa da.
Hayır şimdi ben gaza geldim. Acaba şiir yazmaya ben de mi geri dönsem?
Hayır.
Hayır hayır yapma öyle şeyler kardeşim.
Ay hayır, sen uçuşan martıları rahat bırak.
Berk başka şiirin var mı ya senin?
Var var, hem de böyle kocaman bir defter dolusu bir sürü şiiri var.
Bir tane daha oku istersen Berk.
Okusun hocam, hocam bir tane daha okusun. Bir tane daha oku.
Olur hocam. Okuyayım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.